Doğrudan satış şirketleri. Bir şeye dikkat etmeniz lazım. Artık doğrudan satış yetki belgeniz yoksa maalesef ki sürdürülebilir bir şekilde ticaretinize devam edemeyeceksiniz. Doğrudan satış yetki belgesini diyelim ki koşulları ve şartları sağladınız, aldınız. Eğer kural ihlali yaparsanız, bu çok önemli arkadaşlar. Sizin nasıl ki belgeyi aldığınızda bakanlığın internet sitesinde isminiz açıklanacaksa, herhangi bir şekilde kural ihlali yapıp belgeniz iptal edildiğinde de bakanlığın internet sitesinde yine şirketiniz ismi olacak. Dolayısıyla bakanlık sizi ifşa etmiş olacak. O yüzden çok hassas olmalısınız. Peki hangi belgeler lazım? üçüncü bölüm madde dokuz. Doğrudan satış şirketinin konusunu ve kuruluşunu gösteren Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi. iki. Doğrudan satış şirketi ortak yöneticilerinin listesi. üç. Doğrudan satış şirketi tarafından Türkiye'de yerleşik bankalarda açılmış olan, burası önemli, blokeli veya vadeli mevduat, vadesiz mevduat, özel cari hesap, katılma fonu hesabı, döviz tevdiat hesabı veya kıymetli maden hesabına üç milyon Türk lirasını yatırıldığını gösteren belge. Vergi levhası, kazanç planında doğrudan satıcılara vaat edilen menfaatlerin açıklanması ve hesaplanmasına ilişkin bilgiler. Ve devamında da şunu diyor: doğrudan satış şirketinin serbest muhasebeci, mali müşavir veya yeminli mali müşavir tarafından onaylı son tarihli bilançosu ile gelir tablosu ya da yeni işe başlamaları halinde açılış bilançosu ve yoklama fişi. Devam ediyor. Satışa konu edilen mal ve hizmetlerin tavsiye edilen satış fiyatı listesi. Bir diğeri tüketicilerin bilgilendirilmesine ilişkin sistemde kullanılacak iletişim bilgileri ve bilgilendirme sisteminin işleyişini gösteren iş akışı şeması. Bir diğeri ilgili mevzuatı gereği ruhsat, izin veya bildirime tabi olan mal veya hizmetlere ilişkin belgeler. Burası çok önemli. Genel Müdürlük ihtiyaç halinde tüketicilerin sağlık ve güvenliği ile ekonomik çıkarlarını korumak amacıyla ilave bilgi ve belge talep edebilirler. Bütün belgelerinizi hazırlayıp gittiğinizde maalesef ki sizden ek bir ilave belge ister ve orada kalabilirsiniz. O yüzden ilgili kurumun yetkili birimini, departmanını arayınız. Üçüncü bölüm madde dokuz ikinci fıkrasında ilave ek ve belgeler nelerdir istediğiniz bunları belirtin de ürün ve hizmetlerinizi, faaliyet alanınızı ifade edin ve istedikleri ek belgeleri de hazırlayıp öyle başvurun. Daha fazlası için Instagram'dan takip ediniz dostlar. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum.